Size bu oyunda güzel bir anımı anlatayım arkadaşlar. Sezon altı yedi olsa gerek. Asa kasıyoruz. Tabi takımımız falan yok. Eşleşmeden buluyoruz dördüncüyü. Neyse geldi biri. Tipe baksan bizden bu. Tutuyoruz falan. Poçinki o zamanlar cehennem yanıyor. Basmak ne kelime, kenarından geçmeye korkuyoruz. Adam Poçinki'yi basak diyor. Öyle böyle vardık Poçinki'ye. Tepedeyiz ama. Adam bize dedi ki siz burada beklen, kaskınızı yenenizi deldirme. Ben geliyorum. Yapma etme derken adam kiliseye kafa attı. Bir başladı bir iki üç. Şans falan dört beş altı. Ballı bu adam. dokuz on on bir okutmuş. Bizi beklen, ben size tut yaptıracağım diyor. Tepede piknik yapıyoruz, çekirdeğimiz eksik, seyrediyoruz. Derken bizi bastılar. İki baygın. Ben kaçacak yer arıyorum. Adam taksi tutsa yanımıza yüz elli lira yazar. Poçinki yolunu oradan. A V M üç atış hiç ıska yok. üç baygın. Dördüncü hayatta. Diyor ki ona body vuracağım sen bitir. Takımı temizledi. Maç öyle böyle bitti. Adamda yirmi üç kill var. İşte bu anlattıklarım yapan adamın adıdır Koffi.